Merhaba arkadaşlar. Üniversiteye hazırlık formatında çektiğimiz T Y T coğrafya denemeleri. Merhaba arkadaşlar. T Y T coğrafya denemelerinde on beşinci kısımda birlikteyiz. Ee, ki üniversiteye hazırlık formatında T Y T ilk bölümü oluşturuyor ve coğrafyada beş sorumuz söz konusu. İlk sorumuzla başlayalım. İnsanlar doğayla müdahale ederken gelecek nesillere de ihtiyaçlarını doğrudan karşılayacağı gerçeğini unutmamalı ve ona göre doğayı kullanmalıdır. Ona göre müdahale etmelidir. Buna göre açıklamaya uygun bir durum değildir demiş. Meraların ıslah edilmesi, iyileştirilmesi, korunması iyi bir şey. Endüstri kuruluşları atıklarının arıtılarak imha edilmesi iyi bir şey. Bitki örtüsünden yoksun arazilerde ağaçlandırma çalışmaları iyi bir şey. Enerji üretiminde alternatif kaynaklar yerine fosil kaynaklar. Ki fosil kaynaklar arkadaşlar petrol, doğalgaz, e, taş kömürü, lignit gibi yakıtlar ki bunların kullanımı havaya daha çok zarar veriyor. Yani burada tam tersi olması gerekiyor. Fosil yakıtlar yerine alternatif dediğimiz rüzgar, güneş, jeotermal gibi yenilenebilir enerji kaynakları kullanmalı ki bunlar çevreyi daha az kirletiyor. O yüzden doğru cevabımız burada D şıkkı oldu. Bunun yapılması iyi bir şey değil. Orman alanları içerisinde yangınlara karşı gözetleme kuleleri onları korumak amaçlı yine yapılacak şeylerden birisi. O yüzden burada doğru cevabımız D şıkkı oldu. Peki diğer sorumuz, ikinci sorumuz. Zeynep arkadaşlarıyla coğrafya dersine çalışırken aynı enlem üzerinde yer alan noktalara güneş ışınları aynı açıyla geldiği için bu noktaların sıcaklığı da aynı olur demiş. Zeynep bu durumda baktığımızda bu açıklamayı yaparken bu unsurların hangisinin sıcaklık üzerindeki etkisini dikkate almamış. Şimdi aynı enlemde arkadaşlar özel konum şartlarına bağlı olarak sıcaklık aynı olmayabilir. O özel konum şartları da yer şekilleri, kara ve denizlerin dağılışı, denizellik, karasallık gibi faktörlerdir. Ki bunları dikkate almadığı için aynı olur demesi tabii doğru bir şey değil. Çünkü aynı enlemde bulunan yerlerde farklı sıcaklıklar ölçülüyor. İşte İzmir'le Van, Türkiye örneğini verirsem. İzmir ve Van yaklaşık aynı enlemde ama sıcaklıklarına bakarsam aynı değil. Çünkü birisi alçak, birisi daha yüksek. Birisi deniz kıyısında, birisi karasal bir yerde. O yüzden burada bir ve üçü dikkate almamış böyle bir açıklama yaparken doğru cevabımız E şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, sırada üçüncü sorumuz var. Bir araştırmacı aşağıda iklim ve bitki örtüsü özellikleri verilen dört farklı bölgeye giderek bu bölgelerde yaygın olarak görülen topraklardan numuneler almış. Bu numuneleri değerlendirirsek birinci bölgede yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçmiş. Ki bu iklim arkadaşlar Akdeniz iklimi ki bitki örtüleri de zeytin, defne, zakkum, keçi boynuzu gibi maki türlerini örnek vermiş ki bu Akdeniz iklimi olarak dikkate alınabilir verilen bilgiler ışığında. İkinci bölge soğuk ve nemli iklim özellikleri görülmekte. Hakim bitki örtüsü iğne yapraklı ormanlar ki e, baktığımızda Bu alanlarda daha çok podzol e, ki görülecektir. Türkiye'de mesela Batı Karadeniz dikkate alınabiliyor. Ki Akdeniz'in e, özellikle dikkate aldığımız toprak türü terrarossalar, kırmızı ya da kızıl renkli topraklar. Tabi dünyada tek kırmızı ya da kızıl renkli toprak terrarossa değil. Lateritler de aynı şekilde kızıl renkli. Ki iki podzol oldu arkadaşlar. Türkiye'de Batı Karadeniz'de daha çok bulunuyor. Üçüncü bölgede yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlı. En çok yağış ilkbaharda almış. Bitki örtüsü işte ilkbaharda yeşeren, yazın kuruyan e, bitki toplulukları ki bunlar bozkır. E, belirtilen iklim de ılıman karasal iklim ki bu iklimde görülen toprağım benim e, kah, e, kestane ya da kahverengi renkli step ya da bozkır topraklarını ifade etmekte. Dördüncü bölgede her mevsim yağışlı, kışlar ılık, yazlar serin geçiyor. Bitki örtüsü geniş yapraklı ağaçlar ki ılıman okyanusal iklimden bahsetmiş burada. Bunun da toprağı kahverengi orman toprakları olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Eşleştirirsek bir terrarossa demiştik. Onun dışında iki podzol demiştik. üç kahverengi ya da kestane renkli bozkır toprağı demiştik. dört kahverengi orman demiştik. Tundra toprağına ait bir bilgi burada ya da ona ait bir özellik verilmemiş. E, o yüzden doğru cevabımız C oldu. Tundra için şunu belirtmesi gerekirdi verilen bölgelerde. ki on ay donmuş, iki ay çözünen. Genelde sıcaklığın on ay sıfırın altında bulunduğu, e, bunun dışında yosunsu bitkilerin bulunduğu bir e, alanı ifade edecekti. Ona ait bir bilgi verilmediği için doğru cevabımız C şıkkı oldu. Peki dördüncü sorumuz. Yoğun göç alan bir yerleşmede yaşanabilecek mekansal sorunlar arasında gösterilemez. Arazilerin yanlış şekilde kullanılması ki baktığımızda tarım alanlarının yerleşmeler tarafından, insan tarafından işgal edilmesi ve buna bağlı olarak işte oradaki tarımsal alanların do, e, tarım üretiminin e, olumsuz etkilenmesi, kaynakların hızlı bir şekilde tahrip edilmesi var. Yine yoğun göç alan yerler daha fazla işte nüfus olduğu için e, kaynaklar hızlı bir şekilde tükeniyor. Trafik sorunları yaşanıyor ki bu yoğun göç alan yerlerde yine mekansal bir sorun. E, ki biz mekansal sorunları kıyaslıyoruz. Mesela arazi mekan, onun dışında işte kaynaklar e, mekan, trafik sorunları ki mekansal durum. Ama kültürel çeşitlilik sosyal durumlarla alakalı arkadaşlar. O yüzden mekansal bir değişiklik değil bu. Sosyal, e, kültürel e, kısmında dikkate alınıyor. Sanayi tesislerin yerleşim alanları içerisinde kalması yine mekansal bir e, durum. O yüzden burada doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söylemiş olalım. Peki beşinci ve son sorumuz. Az gelişmiş ülkelerde doğal afetler gelişmiş ülkelere nazaran çok daha fazla can ve mal kaybına neden olur. Gelişmiş ülkelerde ise bunun tam tersidir. Yani çok fazla can ve mal kaybını görmeyebiliyoruz. Çünkü dayanıklı yapıyorlar. Oradaki sistemlere ya da oradaki fay hatlarına, e, arazi yapısına uygun bir yerleşme ve evlerini yapmış oluyorlar. E, buna göre Aynı şiddetteki bir doğal afetten diğerlerine oranla daha az zarar görmesi beklenir. Daha az zarar görecekse demek ki gelişmiş bir yer. Bunlar içerisinde de en gelişmişi iki numarada gösterilen Batı Avrupa kısmı oluyor. Yani doğru cevabımız burada B şıkkı oldu. Evet, bir denememizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Ki görüşlerinizi bekliyoruz. Ee, size kolay gelsin diyelim.